Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sonunda evimiz bitti ve artık yuvarlak bir havuz yapabileceğiz. Şuna baksanıza, elimizdeki komut blokları sayesinde artık yuvarlak havuzumuzu yapabileceğiz. Bulduk arkadaşlar, sonunda hemen gidip köylüye haber vermeliyiz. Şöyle hızlı bir şekilde gidersek köylüye haber verebiliriz. Oo, köylünün evi arkadaşlar şurada. Bakın şöyle hızlıca gidersek köylüye hemen haber verebiliriz. Gidelim buradan. Köylü, sonunda yapmayı başardım.
Dostum, neyi başardın?
Havuzu yuvarlak yapmayı, arkadaki bahçeye yuvarlak havuz yapmaya çalışıyorduk ya. Sonunda buldum, baksana. Bunlar sayesinde hemen hızlı bir şekilde yuvarlak havuzumuzu yapabileceğiz.
Dostum, bizim dünyamızda yuvarlak havuz olmaz ki.
Evet, olmaz ama denemeye gidiyorum ben. Görüşürüz. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Gerçekten olacak mı olmayacak mı deneyelim hemen. Bakın evimizi bitirdik arkadaşlar. Evimiz çok güzel oldu. Sizinle birlikte hemen evimizi gezelim arkadaşlar. Ve havuzu nereye yapacağımızı göstereyim. Bakın köyümüze muhteşem bir ev yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ev artık bizim, burada yaşayabiliriz. Eğer evi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara ev yazmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle gidebiliriz. Evimizin girişi böyle arkadaşlar. Şurada hemen hızlı bir şekilde bakın mutfağımız var, çalışma masalarımız var. Aynı zamanda bir tane sandık koydum arkadaşlar. Bunlar sayesinde hızlıca burada hemen fırınımızı ve çalışma masamızı kullanabiliriz. Buradan çıkalım. Karşısında bir odamız daha var arkadaşlar. Burası bahçe odası. Bakın arkadaşlar buradan bahçeyi izleyebiliyoruz. Aynı zamanda köylüleri izleyebiliyoruz. Aynı zamanda burada oturup kitap okuyabiliriz. Çok güzel bir ev arkadaşlar gerçekten. Bakın buradan da çıkalım böyle. Oo, bakın burada sandığımız var. Bu sandığımızda sularımız var. Bunların sayesinde arkadaşlar birazdan havuz yapacağız. Şuradan çıktığımız anda arkadaşlar havuzu yapacağımız yere geldik. Bakın burası. Buraya yuvarlak havuz yapacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkalım bir tane. Evimizin üst katını gezdireyim size hemen hızlı bir şekilde. Bakın buradan böyle geldiğimiz anda arkadaşlar burada bir tane daha oda var. Burada istediğimiz zaman yatabiliriz. Buradan pencereden bütün köyü izleyebiliriz. Oo, köy gerçekten çok güzel görünüyor. Ve sandığımız ve çalışma masamız burada da var arkadaşlar. Aynı zamanda elmaslarımızı burada saklayabiliriz. Çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Şu taraftan gittiğimiz anda şurada bir odamız daha var. Ve balkonlu yer bura, bakın. Çalışma masamız, kitaplık, iki tane de misafir yatağımız var arkadaşlar burada. Burası ise balkon. İşte bu. Aynı zamanda istesek zaten burayı da kendi odamız olarak kullanabiliriz. O zaman bu odayı arkadaşlar biz kullanalım. Şuradaki odayı da köylüye verelim. Aynen ve köylü burada kalsın. Biz de şuradaki odada kalalım. Bu tarafta arkadaşlar bir tane daha balkonumuz var. Ve bu balkonda masamız da var. Bakın buradan oturabiliyoruz. Şu tarafa gittiğimiz anda şurada da bir tane sandık odamız var. Bu sandık odası sayesinde arkadaşlar bütün eşyalarımızı burada depolayabiliriz. Çıkalım buradan. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gidersek arkadaşlar. Şuradan girelim böyle hızlıca. Şuraya arkadaşlar yuvarlak havuz yapmak için bütün blokları diziyorum. Hazır mısınız? Şuraya şöyle bir tane kıralım. Evet. Bir tane bundan koyacağız. Bir tane bundan koyacağız. bir, iki ve üç. Ve bir tane de bu. İşte bu. Çok güzel oldu. Şuna bakın. Şimdi bir tane de şuradan şalter bulursak. Evet. Şimdi şalteri aldıktan sonra şalteri buraya koyacağız arkadaşlar. Yuvarlak havuz yapmayı deniyorum. Umarım olur. Ve üç, iki, bir. Oo, yuvarlak havuz yapıyoruz. Hazır mısınız? İşte bu. Şuna basarsak arkadaşlar bir dakika şunu kıralım şöyle bir tane. Düzelteceğiz. Ve Gerçekten yuvarlak havuz oldu arkadaşlar. Şuna baksanıza. Oo, her yeri yuvarlak oldu. Çok iyi be. O zaman suyu koyup deneyelim arkadaşlar. Ama şunları bir tane kırmamız gerekiyor. Hemen şunları hızlıca kıralım şöyle. Evet. Şuraya arkadaşlar şöyle iki tane de kum koyacağız. Tamamdır. Ve su koyması kaldı. Gerçekten yuvarlak havuz yapmayı başardık. Evet. Şuna bakın. Ve muhteşem oldu arkadaşlar. Köylünün bunu görmesi gerekiyor. Köylüyü hemen çağırıp gelelim.
Dostum, inanamıyorum böyle bir havuz yaptığına.
Evet, şuna baksana, yuvarlak havuz yaptık hem de Minecraft'ta. Arkadaşlar Minecraft'ta yuvarlak havuz yaptık. Sizlerin sayesinde eğer yuvarlak havuzu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlara havuz yazmayı unutmayın. Şuna baksanıza, yuvarlak havuz yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. O zaman yuvarlak başka neler yapabiliriz onları deneyebiliriz.
Evet dostum, gerçekten seni tebrik ederim. Çok güzel yapmışsın.
Aynen. Çok güzel yaptık, şuna baksana. Arkadaşlar muhteşem bir havuz oldu. Bunun etrafını süsleyebiliriz. Şuralara masalar koyacağız. Ama ilk önce o zaman diğer modlarımızı deneyelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi yuvarlak yapmak için arkadaşlar burada bir sürü var, gördüğünüz gibi hazırlanmış. Bunlardan hepsini deneyeceğiz. Bakalım içlerinde neler çıkacak. Şansımıza hepsine sırayla bakacağız ve en beğendiğiniz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu bu taraftan numaralandırmaya başlayabiliriz. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara ve altı numara arkadaşlar. Bunlardan hepsini sırasıyla deneyeceğiz. O zaman bir numaradan başlıyorum. Hazır mısınız? Oo, yuvarlak T N T. Şuna bakın. Aynen be, yuvarlak. Şöyle yuvarlak yapalım arkadaşlar. İşte bu. Şimdi şu boşluk kalan yerlere T N T'leri koymamız gerekiyor. Şuralara T N T koyarsak arkadaşlar böyle. İşte bu. Çok güzel. Şuraya da koyacağız. Oo, bir tane de şuraya. Ve tam yuvarlak şekilde T N T yapmayı başardık arkadaşlar. Olamaz. Bunlar eğer patlarsa her yeri dağıtabilir. Yuvarlak T N T yaptık ama her yer patlayabilir. Şuna baksanıza. Yuvarlak T N T arkadaşlar. Ama çakmakla yaktığımız zaman hepsi patlayabilir. O zaman şimdi sıra iki numarada. Bakalım iki numara nasıl olacak? Ve ne gelecek? Oo, yuvarlak obsidiyenden portal açabiliriz. Aynen arkadaşlar, çok güzel bir portal açabiliriz. Hazır mısınız? Şuna bakın. Tam yuvarlak arkadaşlar. Ve tam yuvarlak ama aynı zamanda yuvarlak bir portal açabiliriz. Bir dakika, şunları kıracağız. İşte bu. Şunların hepsini şöyle kıralım arkadaşlar. Hatta şunları da kıralım. Aynen, bütün yuvarlakları oluşturalım. Oo, obsidyen koyalım. Şimdi şu köşelere bir tane, iki tane, üç tane. Bir tane, iki tane, üç tane. Evet, bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. İşte bu. Yuvarlak portal yapmayı başardık arkadaşlar. Bunun için çakmakla yaktığımız anda yuvarlak portal açacağız. Şuna bakalım hemen hızlı bir şekilde.
Evet. Oo, zengin olmayı başardık. Elmas dünyası yaptık. İşte bu. Şunu hemen düzenleyelim. Oo, tam yuvarlak oldu arkadaşlar. Minecraft'ta yuvarlak yapabiliyoruz. Şuna baksanıza. Hemen kıralım arkadaşlar şunları şöyle hızlı bir şekilde. Evet. Ve yuvarlak elmas. Şuna bakın. Yuvarlak elmas yaptık. Hemen şöyle elmasın köşelerini de düzenleyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Oo, yuvarlak elmas. Bunun içinde elmaslarımızın hepsini saklayabiliriz. <laughs> Elmaslarımızı burada yuvarlak portal yapabiliriz. T N T'leri yuvarlak yaptık arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim bakalım bir tane. Ve şimdi sırada ne olabilir acaba? Elmas en güzeli oldu. Ben şu anda arkadaşlar en güzel olarak elması seçiyorum. Siz de bir numara, iki numara ve üç numara oldu. Şimdi dört numarayı açıyoruz. En sevdiğinizin numarasını yazabilirsiniz. O zaman şimdi sırasındakini açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak. Evet. Oo, yuvarlak tarla. Aha. Minecraft'ta yuvarlak tarla yapabiliyoruz. <laughs> Şuna baksanıza. Tarla ama arkadaşlar yuvarlak tarla. Şuradan şöyle çapayı alırsak arkadaşlar hemen bir tane elmas çapa alalım kendimize. Şimdi köşelere şunları şöyle koyarsak. İşte bu. Her yeri yapıyoruz, hazır mısınız? Bunlar kurumadan arkadaşlar buraya yuvarlak tarla. Aha, çok güzel gerçekten. Yuvarlak şekilde tarla yapacağız. İşte bu. Şuna baksanıza. Hatta şöyle dizersek arkadaşlar çok güzel bir şekilde. İşte bu. Şuraya da dizeceğiz. Ve neden kuruyorsun ki? Şuraya bir tane su açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle su yeri. Su. İşte bu iki tane suyu buraya koyacağız arkadaşlar böyle. İki tane şunları şöyle kıracağız. Evet bakın. Su hepsine değer mi acaba? Yuvarlak şekilde tarlamız oldu. Çok güzel, çok güzel. Evet, şurayı da şöyle yaparsak. İşte bu. Su köşelere değmiyor arkadaşlar ama her yere değecek su yaptığımız anda tam yuvarlak. Dışını da kırarsak arkadaşlar etrafı çember şeklinde yuvarlak tarla olacak. Şuna bakın. Çok güzel oldu. Yuvarlak tarla yapabiliriz artık. Şunu deneyelim. Bundan ne gelecek sizce? Oo, magma blok. Aynen be, şuna bakın. İşte bu. Bunun içine lav koyabiliriz. Lav havuzu yaparız. Çok güzel. Şimdi magma bloğunu şöyle alırsak arkadaşlar köşelere hemen birer tane şöyle koyarsak. Aynen. Köşelere hemen şöyle hızlıca koyacağız. iki ve üç. Şimdi şunları kıracağız. Ve bunun içine artık lav doldurabiliriz. Ve magma blok sayesinde yuvarlak lav yapabiliriz. Bakın. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şöyle her yeri dolduruyorum. Yuvarlak lav yapacağız. Yuvarlak lav yapmayı başardık. Bakın arkadaşlar, magma bloklar sayesinde yuvarlak lav havuzu yaptık. İstediğimiz zaman gelip buradan lav alıp fırınlarımızda kullanabiliriz. Bu kaç numara oldu arkadaşlar? beş numara oldu bakın. beş numara lav havuzu yaptık. Şuna bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ve o end portalı hem de yuvarlak. Çok güzel be. Arkadaşlar şunu hemen kıralım, düzenleyelim bakalım şöyle. İşte bu. Hemen şöyle arkadaşlar düzenleyebiliriz. End portalı yaptık hem de yuvarlak yaptık. Şu köşelere çimen koyacağız.
Aynen şöyle. Ve daha farklı şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Eğer yuvarlak yapmak istediğiniz başka bir şey varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Şuna baksanıza, buraya da end portalı açabiliriz. Yuvarlak end portalı, yuvarlak lav havuzu, yuvarlak bir tarla arkadaşlar. Elmas deposu yaptık yuvarlak. Ve yuvarlak bir portal yaptık ve T N T deposu da yaptık. Aynı zamanda en önemlisi evimizin havuzunu da yuvarlak yaparak çok güzel bir şekilde bitirmeyi başardık. <laughs> Siz de arkadaşlar en beğendiğinizi numarasını yazabilirsiniz. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara ve altı numara. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben en çok yuvarlak elması beğendim. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şuna baksanıza. Çok güzel arkadaşlar. Her yere yuvarlak oldu. Ve yuvarlak tarlada ikinci en beğendiğim oldu. Yuvarlak bir tarla yapmak gerçekten çok güzel olabilir. Üçüncüsü ise yuvarlak havuzumuz gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Minecraft dünyasında yuvarlak şeyler yapmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekrana çıkan videolara tıklayarak farklı maceralarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.